Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte biraz böyle Barış Özcan, birazcık da benden olan bir başlığı ve konuyu konuşacağız. Reynmen'in Instagram'daki yedi nokta iki milyon takipçisinden altı nokta beş milyonun çılgınlar gibi merak ettiği ve Sherlock gibi araştırdığı bir konuyu konuşacağız. Kim ulan bu Reynmen'in sevgilisi? Bugün bu konuyu açığa kavuşturacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Reynmen'in geçtiğimiz haftalarda paylaşmış olduğu gerek storyler olsun, gerekse tweetler olsun, gerekse yapmış olduğu soru cevaplardan anlıyoruz ki Reynmen aşık fakat çıkmazda olduğu bir ilişkinin içerisinde. Reynmen'in Twitter'a kahverengi gözlerle ilgili atmış olduğu bir tweetin sonrasında da Instagram'da artık insanlarda kahverengi göz hastalığı başladı. Reynmen'i takip ettiği bütün insanların sırasını oluşturmuşlar, fotoğraflarını odalarına yapıştırmışlar, bakıyorlar kim ne renk gözlü. Geçenlerde birisi abi yanlışım var, Bahar Şahin kahverengi göz aslında ama yeşil lens takıyor diyor. Ya bu bilgiye sen nasıl ulaştın ya? Reynmen'in takipçilerinin bulmuş olduğu kahverengi gözlü kızlar listesi buradan Sivas'a kadar yol olur yani. Buradan köye yolu olur. Şimdi isterseniz o isimlere bir bakalım. Bahar Şahin, Yağmur Mislina, Deren Talu, Deniz Karasu, Berrin Keklikler, yani bayağı bir <laughs> büyük bir listeye sahibiz. Yani hepsinde Reynmen'le bir ilişkisi var aslında. Ama bu saydığım kahverengi gözlü kızlar da kafa karıştıran storyler, tweetler atmaya başladılar. Öncelikle Berrin Keklikler geçtiğimiz günlerde Twitter hesabına Leyla'yı ararken Mevla'yı kaybetmeyin diyerek Leyla şarkısına ithafen ve Reynmen'e ithafen bir şey paylaştı. Mesajın kime gönderilmek istediği ve ne anlatmak istediği gayet ortada. Berrin Kekliklere baktığımız zaman Reynmen'den bir türlü bağını koparamadığını, her canlı yayında Reynmen'in üzerine konuşacakmışçasına yemin etmişçesine konuşuyor sürekli. Geçtiğimiz günlerde de açmış olduğu Instagram canlı yayında yine Reynmen hakkında konuşuyordu. Ama diyordu ki arkadaşlar ben konuşmuyorum. Yani aslında sizin gördüğünüz çok farklı şeyler. Aslında ben konuşmuyorum. Berrin Keklikler şu zamana kadarki en komik şakasını yaparak geçtiğimiz günlerde Instagram'da açmış olduğu canlı yayında Reynmen hakkında konuşurken arkadaşlar ben Yusuf hakkında konuşmuyorum, genel konuşuyorum falan diyerek baya böyle kahkaha şelalesi falan yaşattı yani. Yani şöyle düşünün, Berrin Kekler burada oturuyor, Reynmen hakkında konuşuyor, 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 konuşuyor. Reynmen bunalıma giriyor, Reynmen şarkı yapıyor, Reynmen YouTube videosu yapıyor, Reynmen Sivas'a gidiyor, geliyor, düzeliyor, kavgalar, olaylar. Geliyor Berrin hala aynı yerde Reynmen hakkında konuşuyor. Sonra dönüyor diyor ki Reynmen hakkında konuşmuyorum ben. Gerçekten Berrin Keklikler ve Reynmen olayı inanılmaz karma karışık bir hal aldı yani. Yani Berrin Keklikler açısından bambaşka bir hal aldı. Artık sürekli konuşulmaya değer bir konuymuş gibi, hala bir şeyler varmış gibi közde oynuyor böyle. <laughs> Reynmen'e yakıştırılan diğer bir kahverengi gözlü kızımız ise Deniz Karasu'ydu. Fakat bir arkadaşımız Instagram üzerinden Deniz Karasu'yla konuşuyor. Bu konuşmalarda bana attı. Deniz Karasu'ya diyor ki abla diyor ben diyor Reynmen'le sizi yakıştırıyordum ama Yağmur Mislina ile sevgiliymiş diyor. Deniz Karasu da diyor ki canım Yusuf benim arkadaşım, benim sevgilim var diyor. Yani Deniz Karasu çok kötü bir şekilde eğlendi aramızda. <laughs> Reynmen'i konuşmaya başladılar. Bu da aslında bize birçok ipucu veriyor yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Birazcık böyle annelerimizin yapmış olduğu gün toplantısındaki bir cümleymiş gibi gelebilir hani. Ateş olmayan yerden Duman çıkmaz diyorlar vallahi. Reynmen'in yeni sevgilisiyle ilgili yeni ipuçlarını sizlerle paylaştım. Yapboz parçaları var oldukça da onları birleştirmeye devam edeceğiz. Her yeni olay bizim için yeni bir macera, yeni bir araştırma, yeni bir heyecan, yeni bir eğlence. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız ve bu maceraları kaçırıyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim.